Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Mobile Legends videosu ile birlikte karşınızdayım. Bu videomuzda test sunucusundayız. Market alanındaki Çifte on bir piyangosu etkinliğinin yeni halini sizlere anlatacağım. Sizleri sevindirecek çok güzel olaylar oluyor arkadaşlar. Ve bu etkinliğe bağlı ücretsiz çevirmeler kazanacağınız diğer etkinlikleri de anlatacağım. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bir de bu videoya bolca like atmanızı rica ediyorum. Yakında Mobile Legends videosu çekmiyor olsam bile desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Çünkü altı ay sonra neler olacağını bilemeyiz. O yüzden kanalıma abone olun. Attığım videoları izleyerek bana destek olun arkadaşlar. Buna ihtiyacım var. Neyse şimdi geçelim videoya. Çifte on bir piyangosu etkinliğini birçoğunuz biliyorsunuz. Etkinliğin ana ekranı bu şekilde olacak. Sağ taraftaki Hayabusa Muğlak Gölge kostümü yerine Hayabusa'nın yeni epik kostümünün görüntüsü bu tarafta olacak. Görüntüyü bu şekilde hayal edin. Ve etkinliğin sol üst tarafına odaklanacak olursanız şöyle yakınlaştırıyorum. Hop. Torbayı yükselt diye bir seçenek var. Buna tıkladığınız zaman bakın temel torba seçeneği var. O torbadaki kostümler bu şekilde. Elit torba var. O torbadakiler bu şekilde. Özel torba var. Oradakiler bu şekilde. Epik torba var. Oradakiler bu şekilde. Özel epik torba var. Oradaki kostümler de bu şekilde. Peki torba olayı ne? Diyor ki mevcut puan sıfır. Bir sonraki aşamaya geçmek için iki yüz puana daha ihtiyacım var diyor. Yani ne demek istiyor? Eğer ben bu etkinlikte bir x ya da on x çevirmeler yaparsam mevcut puanımı sıfırdan iki yüze çıkarttığım zaman ne oluyor? Şöyle göstereyim. Temel torbadan elit torbaya yükseliyorum. Bir daha yükselttiğim zaman puanımı özele yükseltiyorum. Bir daha yükseltirsem puanımı epik torbaya yükseltiyorum. Bir daha yükseltirsem özel epik torbaya yükseltiyorum. Ve puanımı yükseltmek için neye ihtiyacım var? bir x ve on x çevirme yapmaya. bir x ve on x çevirme yaptıkça sol üst taraftaki torbayı yükseltiyorsunuz. Torba yükselince ne oluyor abi? Diyelim özel torbaya kadar yükselttiniz mi? Bundan sonraki süreçte çevirme yaptığınızda bu torbanın içerisindeki kostümleri alma olasılığınız daha yüksek oluyor. Zaten uygulamalı her şeyi göreceğiz. Ben uygulamalı etkinlik anlatmaya bayılırım. Şimdi geçelim sağ taraftaki menülere. Burada bakın ödül havuzu var. Ödül havuzunda da şu kostümler var. Hızlı hızlı geçeyim, zaten biraz önce gördünüz. Şöyle sizi çok bunaltmadan şöyle hop aşağıya doğru inelim. Şunlar da diğer ödüller. Ödül havuzumuz bu şekilde. Bunun dışında çekiliş ödülleri diye bir sekme var. bir x ve on x çekiliş yaptığınızda ve çekilişlerinizin sayısı ona ulaştığında şuradan çift on bir kuponu on tane alıyorsunuz. yirmiye ulaştığında on beş tane, otuza ulaştığında on beş tane daha, kırka ulaştığında otuz tane daha ve elliye ulaştığında otuz tane daha olmak üzere toplamda yüz adet çift on bir kuponu buralardan alıyorsunuz arkadaşlar. Ve almış olduğunuz bu kuponları ne yapıyorsunuz? Üst sekmedeki takas butonuna basıp buradaki kostümlerle takas edebiliyorsunuz. Bakın takas marketimiz de bu şekilde görüyorsunuz. Ve şöyle bir şey de var sanırım, sizde olan kostümler çıktığı zaman da onlar kupona dönüşüyor. O kuponları da buradan kullanabiliyorsunuz. Ve şurada dediğim gibi Hayabusa'nın Muğlak Gölge kostümü yerine yeni kostümü olacak. Diyelim sekiz yüz kupon biriktirdiniz ya. sekiz yüz kupona ne yapıyorsunuz? Hediye butonuna basıp kostümü siz almayıp diğer arkadaşlarınıza da gönderebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir özellik olmuş. Hemen gelelim asıl olaya. Ekranın sağ alt kısmına odaklanacak olursanız bakın yine yakınlaştırıyorum. Ücretsiz jeton diyor arkadaşlar. Bu ücretsiz jeton nedir? Bu alan bizi oyunun etkinlik kısmındaki çifte on bir etkinliklerine bağlayan kısım. Bakın oraya tıkladım, beni çifte on bir piyangosuna attı. Geri geliyorum etkinlikten. Etkinlik kısmına girdiğim zaman bakın burada nerede o çifte on bir piyangosu? Aha. Bakın burada mevcut. Etkinlik orijinal sunuculara geldiğinde etkinlik bitene kadar her gün giriş yaptığınızda sanırım bu çift on bir kuponlarından alacaksınız. Beşer tane arkadaşlar. Ama bunu test sunucusunda her gün her gün veriyor bize çevirme yapalım diye. Orijinal sunuculara geldiğinde bir kez veriyor. Sanırım etkinlik bir kere gelecek orijinal sunucularda da. Ondan beş tane kupon alacaksınız. O beş kuponu kullanabileceksiniz. Deneyeceğiz. Ve etkinlikte üç kez çevirme yaptığınızda da şöyle bir sandık verecek sizlere. Kostüm sandığı. O sandığın içerisinde de şu an yakınlaştırıyorum. Oradaki ödülleri alacaksınız arkadaşlar. Bunlar değişebilir. Değişiklik olabilir ama mantık bu şekilde olacak. Onu da belirteyim. Şimdi geçelim çifte on bir piyangosuyla alakalı diğer etkinliğe. Bakın mega çekiliş diye bir şey geldi. Diyor ki jeton satın al ve ödül kazan diyor arkadaşlar. Bu çok ilginç bir etkinlik. Hemen okuyalım abi. Ve şurada bir sekmede var. Diyor ki her jeton alımı bir çekiliş şansı verir. Güzel abi. Çok iyi değil mi yani? Hemen alt taraftaki kurallara bakalım. Etkinlik sona erdikten sonra daha fazla jeton satın alamazsınız. Etkinlik sona erdikten sonra sistemimiz üç şanslı oyuncuyu seçecek ve her biri elli bin elmas değerinde olan Jackpot ödülünü şanslı üç oyuncuya verecektir. Allah Allah, o ne lan? Neyse, jackpot'u tutturamazsanız bile sahip olduğunuz her çekiliş şansı için yine de yirmi promosyon elması alacaksınız. Oha! Promosyon elması da alacağız burada.
Çok iyi abi. Bakın bu sizlere bir ipucu olsun arkadaşlar. Çifte on bir piyangosu etkinliği geldiğinde mega çekiliş diye bir etkinlik gelecek. Bu etkinlikten promo elmas alma şansınız olacak. Unutmayın. Biz şimdi buradan test amaçlı şöyle on elmasa ne yaptık? Çifte on bir satın aldık. Şöyle seksen sekiz elmasa satın alıyorum. Şöyle bir tane daha alıyorum. Oo, bakın şuradaki sayı artıyor. Mega çekiliş şansı. Ne kadar çok alırsam, satın alırsam şansım artıyor arkadaşlar. Çok ilginç değil mi ya? Abi çok iyi ya. Alalım şöyle. Bir tane daha alalım. Tamam, paramız yetmiyor. Bu sağ taraftaki ödülleri aldıkça, sağ taraftaki kuponları aldıkça buradaki mega çekiliş şansınız artıyor. Güzel. Çok iyi, nice. Tamam, bu etkinliği de gösterdim. Şimdi gelelim çifte on bir etkinliğine. Çifte on bir etkinliğinde çevirmeler yapalım. on x yapabiliyor muyuz? Aa, tamam, yapabiliyorum. İlk başta on x yapalım abi. Bakalım ne olacak. Şöyle görün. Hop, Y S S'nin kostümünü aldık.
Bana kahraman diyorlar. Çünkü ulusumu parçalanmaktan kurtardım.
Çok iyi abi. Bu etkinliğin o geçiş arayüzü de efsane bir şey. Bu etkinliklerini çevirme yaptığınızda geliyor bana ki bolca kostüm alacaksınız. Tamam diyelim. İkinci kostümümüz Digi Spesyal kostümü.
Zaman bilimcisi Digi'dir benim adım.
Çok iyi abi. Çift on bir piyangosu etkinliği ile ilgili birçok ücretsiz çevirme kazanacağınız farklı etkinlikler de gelecek arkadaşlar. Onu da belirteyim. Tamam diyelim. Ve ödüller şöyle bakın. Oha! Toplamda yüz altmış kuponum oldu. Baksanıza elli verdi, elli verdi, elli verdi. Çok iyi değil mi? Onayla diyelim. Bir on x daha çeviremiyorum değil mi? dokuz tane daha. He, bir tane kaldı. Şu an bakın torba mevcut puanı yüz iki oldu. Onu bakın bir çevirme yaptığınızda kaç artıyor onu göstereyim. elli tane daha aldık. Onayla diyelim. Her çevirmede on artıyor. on x çevirme yaptığınızda da iki puan daha fazla. Yani yüz değil de yüz iki oluyor. Güzel, tamam. Şuradan elli elmaslık bir tane daha çevirelim. Tamam, bunu aldık. Nice hocam. Daha fazla çevirme yapmaya gerek yok. Mantığı gördünüz. Şuradan da hemen şu çekiliş ödülünü alalım. Kuponumuzu. Çekiliş ödüllerinden. Şimdi bakın ücretsiz jeton yazıyor ya sağ tarafta. Buraya tıkladığım zaman da beni biraz önceki etkinliğe attı. üç kez çevirme yaptığım için buradan da bir kutu alıyorum. Sandık. O sandığı da şimdi kullan diyorum. Ve rastgele oradaki kostümlerden bir tanesini bana veriyor.
Ben Kuzey Diyarı'nın kızıyım. Son nefesime kadar bu toprakları koruyacağıma yemin ederim.
Olay bu şekilde arkadaşlar.
Çifte on bir piyangosu etkinliği gerçekten çok güzel geliyor ve bu etkinlikten bolca kostümler alacağınıza inanıyorum ve bu etkinliğin çok pahalı bir etkinlik olmayacağına inanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu etkinlik de bu şekildeydi. Elimden geldiğince tüm detayları sizlere göstermeye çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz bolca like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun ve hangi oyunla ilgili içerik üretirsem üreteyim desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Videoyu sonlandırmadan kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum sizler için. Şu anda kanalımda halihazırda devam etmekte olan iki adet çekiliş var arkadaşlar. Çekilişlerin linkini yoruma ve açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan çekilişlere ulaşabilirsiniz. Bir tanesinde yirmi kişiye S yirmi iki ilk yüklemesi yapıyorum ve bu sayede ne yapacaksınız? Çerçeveyi ve Fanny kostümünü alabileceksiniz. Bir de yıldız üyelik Starlight çekilişi yapıyorum. Toplamda on kişiye Starlight kostüm var. Çekiliş detaylarını öğrenmek için aşağıdaki linkten ya da yorumdan videolara ulaşın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.